Herkese merhaba. Bazen en basit sorunlar bile bilimsel yaklaşımlara ihtiyaç duyar. Büyük ihtimalle ortalama bir insanın ömrü boyunca uyku sırasında 8 örümcek yuttuğunu duymuşsunuzdur. Ama bu gerçekten doğru mu? Eğer bir cevap bulmak için çok tembelseniz bu videomuzu izlemeniz yeterli. Bugün sizlere basit gibi görünen ancak en deneyimli araştırmacıların bile kafasını karıştıran soruların cevaplarını vereceğiz. Mesela kedilerin neden sudan korktuğunu ya da ne sıklıkla bataklıklarla karşılaşabileceğinizi biliyor musunuz? Eğer yeni bir şeyler öğrenmeye hazırsanız hadi başlayalım. Neden kaydedilmiş ses farklı duyulur? Ne zaman birine gönderdiğiniz ses kaydınızı dinleseniz, bu da kim ve neden sesi bu kadar tiz geliyor diye merak edersiniz. Bu olay o kadar sık yaşanıyor ki bir adı bile var: ses çatışması. Kayıttaki sesin günlük hayatta duyduğunuz sesten dikkat çekici bir şekilde farklı olmasının nedeni anatomik özelliklerimizde yatıyor. Bir konuşma sırasındaki kişi kendi sesini aynı anda iki şekilde algılıyor. İlki tıpkı diğer insanların algıladığı gibi kulak zarına çarpan ses dalgalarıyla, ikincisi de ses tellerinin sebep olduğu kafatası içi titreşimler sayesinde. Titreşimler kafatası kemiklerinden geçiyor ve yine kulak zarını etkiliyor. Ancak bu yolculuk sırasında ortaya çıkan ses çok daha alçak oluyor. Bu da derinlik hissimizi yanıltıyor. Ancak psikologların bu durum için bir açıklaması daha var. Psikologlar ses çatışmasına dil dışı sinyallerin neden olduğunu düşünüyor. Bu sinyaller yalnızca ses kayıtlarında göze çarpan kişilik özelliklerimizi ortaya çıkarıyor. Buna anksiyete seviyemiz, utangaçlığımız, öfkemiz ve daha fazlası da dahil. Yani genel olarak neşeli olmaya ve kendinize güvenmeye çalışın. Bu anlarda kendi sesinizi dinlemek çok daha tatmin edici olacaktır. Gerçekten uyurken örümcek yutuyor muyuz? Daha önce hiç örümcek yediniz mi? Bu kulağa çok iğrenç geliyor ama bunu istemeseniz bile yaptığınızı söylesek bize inanır mıydınız? Tabii ki kişinin yaşamı boyunca uyurken 6 ila 8 örümcek yuttuğunu iddia eden ünlü teoriden bahsediyoruz. Teoriye göre bu olay örümcekler yeni bölgeleri keşfederken yanlışlıkla yaşanıyor. Ama size iyi haberlerimiz var. Meğer bu teori eski bir şehir efsanesinden başka bir şey değilmiş. Georgia's Insect Zoo Üniversitesi'nde çalışan araştırmacılar, örümceklerin insan kalbi, ciğerleri ve damarlarındaki titreşimlere son derece duyarlı olduğunu söylüyor. Bu yüzden de biz uyurken bizden uzak duruyorlar. Umarız örümcek adama dönüşmek isteyenlerin planlarını mahvetmemişizdir. İnsanlar niçin palyaçolardan korkar? It filmindeki palyaço Pennywise'ın fotoğrafını kim görse rahatsız olur. Ancak bazı insanlar çocuklar için düzenlenen partilere gelen arkadaş canlısı palyaçolardan bile korkuyor.
Hatta bazı insanlarda bu korku fobiye dönüşmüş durumda. Bu saçma palyaço korkusu koulrofobi olarak biliniyor ve palyaço fobisi olan insan sayısı artmaya devam ediyor. Peki ama neşe saçması gereken palyaçolar nasıl oldu da bazı insanlar için korkulu rüyaya dönüştü? Vancouver'lı psikologlar bu soruya bir cevap verebilir. Bilim insanları palyaço kostümlerinin insan yüzünün özelliklerini doğal olmayan bir şekilde yansıttığını ve çok canlı bir imaj yarattığını düşünüyor. Bu kostüm ve makyajlarla palyaçolar suratlarının absürt ve büyük görünmesini sağlıyor. Palyaçolar bu maskenin arkasında kendi yüzlerini saklıyor ve dolayısıyla duyguları da son derece yapay oluyor. Bu da birçok insanda korku olarak adlandırdıkları bir rahatsızlık hissi uyandırıyor. Palyaço gibi giyinip arkadaşınıza bir şaka yapmaya karar vermeden önce bu yaratıklardan korkmadıklarına emin olun. Kedilerin dilinin görevi nedir? Büyük ihtimalle en az bir kere bir kedi tarafından yalanmışsınızdır. Yani kedilerin dillerinin ne kadar sert olduğunu biliyorsunuzdur. Ayrıca bu hayvanların sık sık kendilerini yaladığını da hepimiz biliyoruz. Tabii ki bu iki gerçek bir noktada birbiriyle bağlantılı olmalı. Ama nasıl? Bilim insanları bu soruya açıklık getirmeye karar verdi ve kedilerin dillerinin üzerinde bulunan papil olarak bilinen dikenlerin yapısı üzerinde çalışmak için bilgisayarlı tomografi kullandılar. Yapılan çalışmalar sonunda bu yapının insan tırnağına benzer bir sertlikte olduğu ortaya çıktı. Bu dikenler yaklaşık olarak 0,020 santimetre uzunluğunda ve uçlarında U şeklinde bir oyuk bulunuyor. Bu oyukların amacı ise salyayı toplamak. Hayat dolu tüylü hayvanlar için ne kadar da karmaşık bir mekanizma. Ayrıca kediler uyanık oldukları zamanın çeyreğini bu inanılmaz dilleriyle tüylerini taramaya ayırmasaydı canları çok yanar, hatta enfeksiyon bile kaparlardı. Bataklıkta boğulabilir misiniz? Birçok yönetmen filmlerinde gergin sahneler yaratmak için bataklık numarasını kullanmaya bayılır. Genelde kahramanımız yanlışlıkla kuma basar ve hızlıca kumun içine çekilir. Filmlerde bu doğa olayı korkunç bir tuzakmış gibi yansıtılır. Ancak bir insan gerçekten de bataklıkta boğulabilir mi? National Geographic muhabirleri bu soruyu yanıtlamaya karar verdi. Araştırmacıların kumdaki hareketin aslında su kütlelerinde gerçekleştiğini keşfettiklerinde nasıl şaşırdıklarını bir hayal edin. Normalde kumun olduğu bu alanların altında su akıyor. Bunun sonucunda su, kumun üst katmanlarını nemlendiriyor ve kumun yumuşayıp hareket etmesine neden oluyor. Tabii ki gerçekte bataklık sizi filmlerdeki kadar hızlı bir şekilde içine çekmiyor. Filmlerdeki kadar tehlikede olmanız için kendinizi toprağın derinliklerine gömmeniz gerekir. Ancak yine de bataklıktan çıkmak çok zor bir iştir. Bu yüzden gelgit yaşanan yerlerde yumuşak kumun üzerinde kalmamaya çalışın çünkü bu ciddi sağlık sorunlarına neden olabilir.
Kaplumbağalar kabuklarının kaşınmasından hoşlanır mı? Köpekler kesinlikle kaşınmaya bayılıyor. Kediler de öyle. Ancak kediler bunu yalnızca kendi yöntemleriyle yapmayı seviyor. Peki ya kaplumbağalar? Kabuğu olan bir hayvanı kaşımak kulağa çok aptalca geliyor, değil mi? Ama hiç de aptalca değil. Kaplumbağaların kabuklarında sinir uçları bulunuyor. Tabii ki bu sinir uçları deridekiler kadar hassas değil. Ama bu sürüngenler siz onları sevdiğinizde, kaşıdığınızda ve hatta üzerine vurduğunuzda tüm bunları hissediyor. Dolayısıyla kaplumbağalar da kaşınmaya ve okşanmaya bayılıyor. Tabii ki bu hayvanın karakterine göre değişiyor. Tıpkı sarılmaya ve temas etmeye dayanamayan insanlar gibi kaplumbağalar da kabuklarının okşanmasından rahatsız olabilir. Ancak evcil hayvanınızın bunlara nasıl tepki vereceğini test etmenin bir yolu var. Eğer kaplumbağalar siz kabuğuna dokunurken kafasını dışarı uzatıyorsa bu mesajı sevdiği anlamına gelir. Yine de kaplumbağanın kabuğuna vurmak kesinlikle yasaktır ve bunun neden olduğunu çoktan anlamışsınızdır diye düşünüyoruz. Kediler neden sudan nefret eder? Eğer şanslı bir kedi sahibiyseniz büyük ihtimalle evcil hayvanınıza banyo yaptırmanın ne kadar zor olduğunu biliyorsunuzdur. Birçok hayvan sahibi kedilerini suya alışması için eğitmeye çalışıyor ancak bu denemeleri çoğunlukla başarısızlıkla sonuçlanıyor. Peki ama kediler neden sudan korkuyor? İlk önce bütün kedilerin suya değmekten kaçınmadığını söylemeliyiz. Habeş kedisi gibi bazı türler banyo yapmaya, hatta suya dalmaya bile bayılır. Su kaplanları ve diğer yırtıcı kedigiller de nehirlerde yüzebilir ve şelalelerin altından geçebilir. Birçok kedi hayranı, kedilerin sudan kaçınmalarını bu türlerin kökenleriyle ilişkilendiriyor. Çünkü kediler büyük su oluşumlarının olmadığı sıcak ve kuru bölgelerden geliyor. Bazı insanlarsa bunun kedilerin kürkünden kaynaklandığını söylüyor. Bu insanlara göre kediler ıslandığında kendilerini çaresiz hissediyorlar. Tüm bunlara rağmen damlayan ve çağlayan su sesi kedilerin ilgisini çekiyor. Tabii ki jacuzzilerle olan ilk iletişimlerinden sonra kedilerin merakı hemen geçiyor. Fareler gıdıklandığında güler mi? Splinter Usta bile Teenage Mutant Ninja Turtles'ın tüm sezonları boyunca yalnızca birkaç kez kıkırdamıştır. Bu durumda gerçek farelerin güldüğüne nasıl inanabilirsiniz ki? Ancak bu doğru. Bilim insanları farelerin beynindeki gıdıklama merkezini arıyordu ve kemirgenlerin nöronları uyarıldığında insan kahkahasına benzer ultrasonik sesler çıkardığını duydu. Ayrıca bilim insanlarının söylediğine göre fareler gıdıklandıkları yere tekrar ve tekrar geri dönüyordu. Bu süreç kemirgenlerin beynindeki ödülle ilgili olan bölümde dopamin salgılanmasını tetikliyor. Tatmin olmuş hayvanlar sevinçten aynı anda dört bacağının üzerinde zıplayarak memnuniyetlerini bile gösteriyor. Bu zıplama gösterisi birçok diğer tür arasında da yaygın olarak görülür. Eğer bir fare besliyorsanız farenizi gıdıklayabilirsiniz ve zamanla fare elinizi kovalamaya başlayacaktır.
Film izlerken neden patlamış mısır yeriz? Bugün sinemaya gidiyorsanız patlamış mısır olmazsa olmazınızdır. Ancak bu eskiden böyle değildi. Sinemaların ilk çıktığı yıllarda sinema salonu sahipleri insanların filme yemek getirmesini yasaklamıştı. İş adamları sinema salonlarının yemek yemenin yasak olduğu tiyatrolar kadar prestijli olduğundan emin olmak istiyordu. Tüm bunlar sesli filmlerin görülmeye başlandığı ve Amerika'daki büyük buhranın yaşandığı dönemde değişti. Filmlerdeki yüksek ses patlamış mısırın sesini bastırıyordu ve atıştırmalık satan işletmeler bu sayede ekonomik kriz yaşamaktan kurtulmuştu. Bunun sonucunda 1945 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde üretilen patlamış mısırların yarısından fazlası sinema salonlarında tüketildi. Televizyonun icadı ve sinema sektörünün zayıflamasıyla birlikte patlamış mısır tüketimi de fiyatı da arttı. Bu yiyecek hala sinema hayranlarının favori atıştırmalığı. Neden uzay soğuktur? Kozmik mikrodalga arka planının sıcaklığı -270 derece Celsius'tur. Güneşin yüzey sıcaklığı ise 5537 derece Celsius'tur. Peki ama güneşin haricinde uzayda milyarlarca yıldız bulunmuyor mu? Hatta bunların arasında inanılmaz derecede büyük yıldızlar bile var. Bu yıldızlar neden uzayı bir odada bulunan radyatörler gibi ısıtmıyor? Güzel gezegenimizde sıcaklık 3 farklı şekilde dağılıyor. İletim, aktarım ve radyasyon vasıtasıyla. Şimdi dünyayı bir kenara bırakalım ve boşluğa dalalım. Burada yeteri kadar gaz molekülü yok ve var olan moleküller birbirinden çok uzakta duruyor. Bu yüzden termal iletimin yapılması imkansız. Peki aktarım? Maalesef bu da işe yaramıyor çünkü bunun için de yer çekimine ihtiyacınız var. O zaman geriye tek bir yöntem kalıyor. O da radyasyon. Uzaydaki sıcaklık kızılötesi enerji dalgaları formunda yayılıyor ancak bu dalgalar yalnızca direkt olarak yolunun üzerindeki nesneleri ısıtıyor. Geri kalan her şey soğuk kalıyor. İnsanların yanaklarında neden gamze olur? Kabul edin, siz de gamzeleri çok sevimli buluyorsunuz. Birçok insan gamzeleri sevimli çocuk hareketleriyle ve bebek masumluğuyla bağdaştırıyor. Uzun bir süre boyunca gamzelerin baskın gen özelliği olduğuna inanıldı. Ancak bilim insanları günümüzde bunun doğru olmadığını söylüyor. Ebeveynlerin ikisinde de gamze olması çocuklarında da gamze olacağını garanti etmiyor. Peki ama bu yüzden üzülmeli miyiz? Bilim insanlarına göre aslında gamzeler doğuştan gelen bir kusur. Gülerken yanakta bu çöküntülerin oluşmasının nedeni aslında yüzün yan kısımlarında büyük sayıda kas kopukluklarının meydana gelmesi. Normalde bu kasların birbiriyle bağlantılı olması gerekiyor. Üzgünüz, büyük ihtimalle şu anda gamzelere farklı bir açıdan bakıyorsunuzdur. Su neden yukarıdan aşağı doğru donuyor?
Şu basit numaraya bir bakalım. Bir kadın su şişesini masaya vuruyor ve şişenin içindeki sıvı hemen buza dönüşüyor. Garip bir şekilde bu numaranın arkasında ayrıntılarla donatılmış bilimsel bir açıklama yatıyor. Şişenin içindeki buz formunun yukarıdan aşağıya doğru geliştiğini görebilirsiniz. Nehirler ve göller de yüzeyden başlayarak donar. Peki ama su neden yukarıdan aşağı doğru donuyor da tam tersi olmuyor? Çevre araştırmacısı Susan Pike, su moleküllerinin kimyasal ve fiziksel özelliklerine bakarak bu sorunun cevaplanabileceğine inanıyor. Suya birkaç tane buz atın. Buzların anında yüzeye çıktığını ve burada kalmaya devam ettiğini göreceksiniz. Bunun nedeni buzun yoğunluğunun suyun yoğunluğundan daha az olmasıdır. Bunun sonucunda da su donmuş partikülleri yukarı itiyor. Dolayısıyla buz tabakaları suyun yüzeyinde oluşmaya başlıyor. Şimdi arkadaşlarınıza içeceğinizin içindeki buzların fiziksel özelliklerini gururla anlatabilirsiniz.